Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda Kasımpaşa-Trabzonspor maçıyla beraberiz. Az önce biten maç bir bir sona erdi. Bakalım bu maçla ilgili neler olmuş. Kasımpaşa pas yapıp ayağa oynayan, yani oyun düzeni belli e, yıllara dayanan bir oyun modeli var. Trabzonspor'da Fatih Tekke ile bir çıkış yakaladı. E, bundan önce Abdullah Hoca, arkasından Şenol Hoca, e, Fatih Tekke de onlardan kalan işte mirası bir şekilde götürmeye çalışıyor. Tabi bu miras bazen e, iyi sonuçlar alamamış takım da olabiliyor. Öyle işte e, maça aslında Kasımpaşa daha etkili başladı. E, pozisyonlar da Kasımpaşa bulmaya başladı. E, en sonunda e, kafa vuruşuyla e, çizgiden çıkarmıştı bir Taha. Akabininde de Aytaç'ın vuruşu e, Batagov'a çarparak ağlara gitti. Yani ilk yarı Trabzonspor açısından bir sıfır olumlu bir sonuçtu. Çünkü V A R'dan iptal edilen bir Kasımpaşa golü de vardı. E, Trabzonspor rakip kaleye gitmedi desek yeridir. Yani maç boyu spiker de anlattı. Trabzonspor bir şutu vardı. O da Ozan Tufan'ın out'a giden e, kaleyi bulmayan şutuydu. Onun haricinde ne korner kullandı ne rakip kaleye gidebildi. Bekleyerek oynadı. Bunun temel sebebi ise temposunun düşüklüğü, e, yaşlı oyuncuların fazlalığı, onların temposunun ikinci yarıda kullanılmak isteği. Yani bizim Anadolu takımları ya da biraz daha e, düşük bütçeli takımlar yaşlı oyuncularla bu işi götürmeye. O yaşlı oyuncular bilen oyuncular oluyor. E, dolayısıyla bu bilen oyuncuların da e, kas sakatlıkları vesaire olmasın diye biraz daha temkinli davranıyorlar. E, Trabzonspor'da ilk yarı yani sahada var mıydı yok muydu desek yeriydi. İkinci yarıya başlarken golle başladı. İşte e, e, Nwakaeme'nin getirdiği topu Sikan güzel bir vuruşla e, ilk bulan, yani kaleyi bulan ilk bu, top gol oldu. Akabininde Trabzonspor yüklenmeye başladı. İlk kornerini kullandı. Ondan da aslında pozisyon bulabilirdi. E, Trabzonspor'un doksanıncı dakikada attığı bir gol var. VAR'dan döndü. Akabininde e, doksan artıda e, Kasımpaşa'nın Aytaç'ta bulduğu top da VAR'dan döndü. Her ikisi de offside gerekçesiyle. Yani oyunun temeline baktığınız zaman e, Trabzonspor ilk yarıyı bekleyerek e, bir sıfırda olsa olsun ikinci yarı biz gücümüzü o kırk beş dakikada gösterip rakibi alt ederiz diye düşündü.
E, yani belki muradına erecekti ama bu maçtaki bu temponun düşüklüğü, oyun gücünün zayıflığı, özellikle Zubkov'un geçtiğimiz haftalardaki o golcülüğü, şutörlüğünü bu hafta Rodriguez'i dikerek karşısına engellemiş oldu. Çünkü Rodriguez de onun gibi hızlı bir oyuncu, hemen hamle yapabilen bir oyuncu. E, dolayısıyla Zubkov'u ne yaptı? Etkisiz kıldı. Yani oyun içerisinde her iki takım da birbirinin etkili olacağı alanları biliyordu. E, Kasımpaşa bunlara önlem almıştı ama Trabzonspor biraz önlem almakta zorlandı. Efendim bu maçta böyle olsun diyelim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı, dostlarınıza önermeyi, beğenmeyi unutmayın. Hepinize iyi akşamlar, iyi seyirler. Hoşça kalın.